Ala Türkiye ailesinin değerli izleyicileri, efsane bir videoyla karşınızdayız. Bu haftaki bölümümüzde Burak Nalbant'ın yanındayız ve kendisi çok ciddi bir kanarya yetiştiricisi.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk diyorum.
Evet.
İçeriden çok güzel kuş sesleri geliyor.
Evet.
Hemen o tarafa geçmek istiyorum ama öncesinde seni çok kısa burada bir tanıyalım, hemen içeri geçelim.
Evet.
Neredeyiz bugün?
Bugün Ankara Akyurt'tayız. Murat Nalbant'ın oğluyum ben. Onun sayesinde biz bugünlere geldik, onun ustalığıyla. Yaptığımız başarılar aslında onun başarısının tescilidir. Onun izinde yürüyebilirsek ne mutlu bize.
Başarılar demişken şimdi önce burayı bir gösterelim. Burada bir sürü kupamız, ödülümüz, heykelciğimiz var. Bunların hepsi bir başarı heykelciği mi yoksa
Bunların hepsi bir best. Yarışmada kazanılmış, tescillenmiş kuşların bestleri. Mesela bu kupamız yarışmanın en iyi dişisi. Best lipogram ahraç, renk, rengi lipogram ahraç olan kuşun besti bu. Bu mesela best sarı kula. Bu gene en iyi kabak. Bu sene gelen hakemimiz Pietro Telloroli'nin bize getirdiği bir hediye. Bu sene evet jürimizdi kendisi.
İtalya'dan geldi herhalde.
Bu da onun kuşu. Bize hediye getirmişti.
Peki bu olay İtalya'da mı daha böyle aktif, kanarya olayı?
Bu ya Türkiye önceden mesela İtalya'da, İngiltere'de, Belçika'da çok şeydi ama artık öyle bir başarıya geldi ki Türkiye. Yani ben şunu açık yüreklilikle söyleyebilirim ki dünyanın en iyi kümesindesiniz şu an.
Öyle mi?
Tabii ki şu an dünyanın en iyi kümesindesiniz. Nasıl söyleyeyim? Bu kadar iyi kuşun bir arada olduğu bir kümes dünyada bir eşi bir benzeri yok.
Son kez şunu da bir gösterelim, hemen içeri geçelim ondan sonra.
Bunu da gösterelim. Daha burada da var ama yeni başladık. Tüm salonun en iyisi. Şimdi bizde besler bu şekilde besler seçilir ve bunların içinden de bir tanesi beslerin besti olur.
Evet. En iyisinin iyisi yani.
En iyinin iyisi kupası. Bu kuşumuzu da içeride gösteririm size.
Hı hı.
Bu başarıyı sağladık bu sene. Kızıl Elma Gloster Kulübü Başkanı Burak Çelik. Ona da teşekkür ederiz bize bu fırsatı sunduğu için, bu yarışmayı sunduğu için.
O zaman
iki bin yirmi dörtte gene Best in Show olan bir kuşumuz var. Onu da gösteririm size. O gene İyinin iyisi olan bir kuş.
Oo, ne kadar pahalı. Evet.
Burada da kukartlarımız var. Bunları da gösterelim. Ondan sonra içeriye geçelim.
Tamam.
Bu gene iki bin, bu dünyanın en büyük kokartı. Gene Burak Çelik'e selam olsun. O yaptırdı. Bu şekilde hiçbir zaman bir kokart dünyada yapılmadı. Bunu da almak elhamdülillah bize nasip oldu. Burada gene geçen seneki Best in Show'umuz. Hep best. Şu en üsttekiler bu sene en son aldıkları.
Şimdi Burak, biz neredeyiz böyle?
Burası dünyanın en iyi kümesi. Gloster ırkında dünyanın en iyi kümesi. Ben tekrar tekrar hani bunu belirtmek istiyorum. Bu başarı kolay bir başarı değil. Şimdi her işin bir zorluğu var. Ben bu kuşu hiç bilmezken babamın yanında başladım. Hani derler ya, ben babamdan almadığımı kimseden almam. Ondan da kalan onurudur. Rabbim onu başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Tüm burada yaptığım her şey babamın sayesindedir. Onun emeğidir. Bize de sadece ufak bir emek vererek şampiyonlukları kutlamak kaldı. O seviyeye getirdi. Kendisi de burada.
Peki evet, Murat abiyle de zaten geçen bölümde kendisinin güvercin kümesini çekmiştik.
Evet.
Abi sen ne düşünüyorsun Burak hakkında? Yani bu bıraktığın mirası Burak senden sonra nasıl devam ettiriyor?
İnşallah bize yakışır şekilde, adımıza yakışır şekilde devam ettirecek. Ya Burak'ın yapacağı bir şey kalmadı. Kuşu kuşun yanına koyacak, üretecek, hepsi bu.
Çok şükür. Allah başımdan eksik etmesin, o seviyeye getirdi.
Şöyle bir gösterelim o zaman seyircilerimize.
Tabii ki.
Nereden başlayalım? Ben çok kafam karışık şu an yani.
Buradan mesela bu seneki yarışmada erkek kategorisinde başarı sağlamış bir kuş bu.
Harika damızlık özellikleri olan bir kuş. Bizim öz kanımız. Yani bu kan bize iki bin on altı yılından beri ürettiğimiz kan.
Peki en belirgin özellikleri ne bu? Kuşun?
Şimdi şu anda tepeleri kesik. Yani yanlış bir zamandayız aslında. Tepeleri kesik olmadığı zaman daha yani tepesinin yuvarlak olması, oval olmayacak. Tepesi çok yuvarlak olacak. on bir, on bir buçuk çok yani şey olursa on iki santime kadar hakemler tolerans tanıyor. on iki santimden daha büyük olmayacak kuş. Elmanın yarısı gibi olacak. Yani altı böyle yuvarlak olacak, sırtı dümdüz olacak.
Bütün vüc- bütün vücudu diyorsun yani.
Evet. Her tarafı kompakt olacak. Birbirine yakışacak.
Hmm.
Her tarafı. Mesela burada Beşiktaşlı gene bu sene başarı sağlamış bir erkek kuşumuz var. Babacım çık hadi. Çık hadi. Çık bir görsünler seni.
Beşiktaşlı mı?
Evet, bunun rengi Beşiktaşlı geçiyor. Orada kupası var, Best B J K. Yani bunlar hep bizi yüzümüzü güldüren kuşlarımız. Başarıya ulaştırmış kuşlarımız.
Yani şöyle söyleyeyim, böyle güzel bir canlıyı evinde beslemek, misafir etmek isteyen bir kişi nasıl bir bedel ödemek zorunda?
Ya şimdi şu şekilde söyleyeyim. Bu kuşlar e, bilmediği, bilmeyen biri bu kuşları yaşatamaz. Bunların çok özel bakımları var. Mesela yarışmaya hazırlamak için altı ay uğraşıyoruz biz. Tepesinin üstünden bir tane tüy eksik olduğu zaman bu kuş yarışmıyor. Bir tüy yanındaki, mesela bunu kızdırmayacaksın erkeği, işte hareketlendirmeyeceksin, kafeste çok sakin durup kendini gösterecek. Bunların hepsi bir özellik. Ben evinde bir takım iki takım besleyecek insanlara bunu önermem. Ama profesyonel olmayan bu kuşu besleyemez.
Profesyonel olmayan besleyemez.
Profesyonel olan ne kadar bir ücretle öde besleyebiliyor bunu?
beş yüz euronun altında bende kuş yok.
beş yüz euro.
Evet, beş yüz euronun altında. Zaten genelde ben Avrupa'ya gönderiyorum. Amerika, İngiltere, Belçika, Hollanda. Bu seneki kuşlarımın yüzde sekseni, yüzde seksen beşi hep oralara gitti. Size bir de efsanemizden bahsedeyim.
Evet.
Bu kuş, o zaman babam ilgileniyordu. Babamın ürettiği bir kuş. Adını Güneş koymuştu bu kuşa yavruluğunda. Tabii şimdi biraz yaşlandı. Bu kuş bizim kümesimizin dedesi. Bu kuş şu anda altı yaşında. Tüm kümesimizin dedesi. Mesela bu seneki yavrularından.
Ya tabii bu, bu kuştan sadece üreme değil. Bunun dedesi de, dedesinin dedesi de, onun dedesi de bizdeydi. En son kalan yaşlı erkek bu.
Mesela onun bu seneki yavrularından.
Peki Murat abi, bu olay nasıl başladı peki? Hani güvercin hani dededen babadan kalma da kanarya olayı nereden başladı sizce?
Kanarya'da iki bin, yok bin dokuz yüz doksan beşte bu sevda başladı. İlk şampiyonluklar gel, gelmeye başladı. Oradan devam etti.
Ben doğmuşum, siz kanaryaya başlamışsınız doksan beşte.
Bugünlere geldi. Evet. Bugünlere geldi. Evet.
Vallahi peki bir, böyle bir çiftle falan mı başladı? Nasıl başladı?
Yo yo. Ya mesela ben e, hırslı bir adamım. Bu kuş o dönemde Ankara'da elli lira etmezken ben yedi bin beş yüz liraya, yani yedi buçuk milyon liraya o zaman bir tane erkek aldım. Toyota arabası üç milyon liraydı. Bak iki tane Toyota arabası verdim. Hala o kuşun ekmeğini yiyoruz.
Vay be.
Toyota'ları çıkardın mı? <laughs> Çok Toyota çıktı ya.
Mesela bu kuşumuz bu seneki klasının en iyisi.
Şekil itibariyle, tüy yapısı itibariyle, renk itibariyle.
Evet, tüy yapısı itibar. Mesela yanından böyle talazlar çıkmayacak. Tüyü böyle yapışık olacak. Tabii şu an kızgın zamanları bunların.
Böyle yani bir bütün oluşturacak benim anladığım kadarıyla.
Tabii her şeyiyle evet bir bütün olacak. Her tarafı birbirine yakışacak yani.
Hmm.
Mesela şu kuşumuz da bu seneki Best in Show kuşumuzun babası. Yani salonun en iyisi seçilen kuşumuzun babası. Bu kuşumuz. Annesi dişiler tarafımızda. Şimdi bizim kanaryamızda bir de şöyle bir olay var. Erkekleri kırk beş gün önceden hazırlamamız gerekiyor. Dişilerle birlikte attığımız zaman kardeşim, dişiler hemen erkenden yumurta yapmaya başlıyor. Fakat erkek tam hazır olmadığı için yumurtalarımız boş çıkıyor. Öbür kuşlar gibi değil. O yüzden burası biraz aydınlık, orası birazcık karanlık. Dişilerde göstereceğim annesini de. Bu babası.
Dedin ya profesyonel olmayan adam bunu besleyemez diye.
Evet.
Nasıl bir bakım şeyi var da yani bir standardı var da besleyemez herkes diyorsun.
Şimdi mesela, şimdi mesela en basitinden şu mama. Yani bu mamanın bana, bu mamanın bana her bir maliyeti, her bir mama yapmam bin lira.
Nedir bunun içeriği?
O şekilde söyleyeyim. Perillasından, çedenesinden, mısırından, bezelyesinden, mamasından, işte karaciğer koruyucusundan, bunların hepsi bir emek ve bir maddiyat. Yani bunu üretip ortaya çıkartmak çok zor. Amatör olan bir arkadaşımız zamanında ne vereceğini bilmediği zaman bu kuşları bozar ve karaciğerleri çabuk bozulan kuşlar bunlar. Kurumaya giriyor, ölüyor ondan sonra. Yani önermem ben bu kuşu.
Peki bunun altında ne var kafeslerin?
Bu pirinç kavuzu.
Kabuğu.
Evet, pirinç kabuğu. Pirinç kabuğu. Şimdi biz bunun altına tel koyduğumuz zaman bunların kuyrukları bozuluyor. Bu kuşların kuyrukları bozulduğu zaman, çektiğimiz zaman bir buçuk santim bu kuş uzuyor. Uzadığı zaman yarışma yapmıyor. Uzamaması lazım. Yani kuyruğunu bile yoldurmamanız gerekiyor.
Abi çok hassas bir şey bu ya.
O şekilde.
Ya ben şeyi soracaktım, sormaktan vazgeçtim. Bunları böyle elimize alıp sevebiliyor muyuz diye soracaktım.
Yo, hayır, hayır.
Yani bu kuyu bir, bir teli bile böyle kopması
Öyle muhabbet kuşu gibi değil.
Onlar gibi, evet.
yarışmadan diskalifiye ediyorsa
Yani diyorum ya, tepesinde şu an tepeleri kesik bunların. Mesela iki bin on sekizdeki şampiyon olan kuşumuzun şurada fotoğrafı var. Hemen onu gösterip dişilere devam edelim şuradan.
tamam, ha orada mı?
iki bin on sekiz bu kuş.
Tepeler bu şekilde kesilmiyor yani.
Tepeler kesilmeden bu şekilde oluyor.
Teker gibi.
Kuşumuz mesela hala insanlar bu kuşu hatırladığı zaman böyle bir kuş olmaz diye her yerde anlatırlar. Şimdi arkada da var fotoğraflar.
Evet.
Hem dişi kuş tarafa geçelim. Şimdi dediğim gibi dişileri daha sonradan hazırladığımız için şu an birazcık karanlıkta duruyorlar ama Ala Türkiye'ye özel bu ışıkları kimseye açmam ben.
Tamam. Evet.
Ama size özel açıyorum.
Eyvallah. Teşekkür ederiz. Eğer rahatsızlık olacaksa onlar için yakmayalım.
Yo yo yo, problem değil. Problem değil. Evet, geçen sene Best in Show ödülünü alan kızımız.
Ha, el, elimize aldık bunu.
Bunlar özel sergi kafesleri. Kuşlar bunun içinde yarışıyor.
Bunlar evet tamam. Şu ar- arka arkada tek renk, kuşun rengi ortaya çıkabilmesi için ta- tahminimce.
Bunlar özel sergi kafesi. Evet. Bu geçen seneki şampiyon kızımız bu şekilde. Rene Alsema idi hakemi bu kuşun. Rene Alsema dünyada ismini kanıtlamış bir insan. Kafesi şu şekilde tuttu bu kuşu. Şu şekilde kaldırdı. Ben dedi daha hayatımda böyle bir Gloster dedi görmedim. Bu lafı bu adama dedirttirmek zaten o yarışmayı kazanmaktan daha büyük bir gururdu yani bizim için.
Daha önemli. Vallahi iyi bir gurur kaynağı gerçekten.
Evet, bizim için bir gurur kaynağıydı. Şimdi bu bunu koyalım. Bu sene kazanan kuşumuzu Getirelim.
Tamam.
Ya bu sene mesela kazanan kuşumuz derken elli küsür tane derecemiz var ama salonun en iyisini almadığımız zaman biz kazanmış saymıyoruz. Birleri, ikileri, üçleri derece olarak saymıyoruz.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Şuraya kameramız görebiliyor mu bilmiyorum. Artık o kadar dolu ki aşağıda şeyde duruyor. Yani derecenin hiçbir şey yok. Millet mesela o kokartın bir tanesini almak için nasıl söyleyeyim size sabaha kadar dua eder ama bizim için elhamdülillah yani gene babamın sayesinde bir önemi bir değeri kalmadı.
Anladım.
Şimdi bir de şöyle bir şey çıktı kardeşim. Beni artık başarılı olduğum için ve kuşların bu kadar iyi olduğu için belli yarışmalara kabul edilmiyorum. Yani karar almışlar nalbantlar katılmasın diye. Aslında yanlış bir şey ama onları da hoş görüyorum. Nasıl hoş görüyorum? Yok adamların ellerinde diye. Biz artık biraz daha kabuğumuza çekileceğiz. Gençlerin önünü açacağız yani.
Sen bu saatten sonra damızlıkçısın Burak. Artık onlarla ne işin var? Sen damızlık vereceksin, gençler yarışacak.
Şimdi şampiyon, bu seneki şampiyon kızımız bu. Babasını zaten orada çektik biraz önce.
Biraz da buraya konmuş şeylerden.
Bu da bu seneki şampiyon kızımız. Bu kızımız şimdi bu kuşta omuz ve boy çok önemli. Bu kuşun kendisi kadar omuzu vardı. Ve gene bu sene gelen hakemlerimiz Mate Pasila ve Pietro Telleroli dedi ki dünyada böyle bir kuş bu sene üretilmedi.
Allah Allah, dünyada.
Dünyada böyle bir kuş üretilmedi dedi. E, ışıktan biraz tedirgin olur bunlar.
Hı, tamam, çok yaklaştırmayalım.
Şöyle kaldır, tüneye çıktığı zaman o size vücudunu, badisini, her şeyini gösterecektir.
Kaç yaşında bu?
Bu yeni, bu senenin yavrusu. Şimdi anne olacak.
Yavru kuş yarışıyor.
Yavru kuş yarışıyor bizde ve şöyle bilezikleri var bizde. Kendi kuşun olmayan hiçbir kuşu yarıştıramıyorsun. Bak çık. Yarım bir elma gibi düşün. Bu kuşumuzun mesela annesi var. Geçen sene onda bir talihsizlik yaşadık. Yarıştıramadık. Bu Best in Show'un bacısı o kuş. Şu ışığı mı açalım?
Ha, evet, biraz ışığı açarsak. Çünkü kuşlar tam gözükmüyor.
Best in Show kızımızın, bu seneki Best in Show kızımızın annesi. İlginç bir kuş.
İlginç.
Mesela bunu yavruluğunda gördüğünüz zaman inanılmaz bir kuştu. İnanılır gibi değildi. O kadar iyi bir kuştu. Şimdi babamdan benim öğrendiğim, bana ilk öğrettiği mesela olay da şu. Şimdi babam bana derdi ki oğlum çok iyi bir arabaya binebilirsin. Çok iyi bir villa evinde olabilir. İşte hayat tarzın çok güzel olabilir ama ben sana öyle bir kan bıraktım ki dünyada kimsenin elinde olamaz. Ve ben bunu bilerek, bunun bilinciyle, bunun inancıyla kuşlarımıza sahip çıktım.
Sahip.
Bu kuşlarımız dişilerimiz.
Maşallah, ne güzel.
Gene bakın birinci. Şimdi babam da mesela güvercinde anlatıyor ya halası falan. Yani kana sahip çıkmak aslında.
Yani
Ben bir glosörcüye bir çift kuş vereyim. Yavrularını hiç görmeyeyim. Onun beş yüz tane kuşu olsun.
arasından.
Giderim o benim verdiğim kuşların yavrularını oradan seçerim. Hiç
Vallahi helal olsun abi,
Tabii.
görmediğim halde.
çok çok zor.
Çünkü kanımız farklı yani.
Dikkatini çekmişti dışarıda beş sarı kula diye.
Evet. Hı hı.
Hatta bak.
Sarı kula.
Bak kupanın aynısı kuş, gördün mü?
Bu sarı kula mı şimdi?
Evet, beş sarı kula bu. Bu annesi geçen seneki iki bin yirmi dört beş sarı kula.
Dik.
Mesela o sarı kulanın bebeklik hali. O sarı kulanın bebeklik hali.
Bir şey yakabilir mi bana Burak? Bir şey var mı?
Tüylerin bütünlüğü.
Tabii ki bak tepe. Ta bebekken bu yani yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç günlük falan orada bu kuşumuz.
Çıkık. Çıkık bir tüy olmayacak diyorsun ve mesela burada bak daha net görüyoruz.
Evet.
Özel taranmış gibi.
O şekilde kesildi.
Bunda böyle bir özel bir tarama marama muhabbeti olmuyor
Hayır, hayır,
Yok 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 yok
değil mi?
hayır.
kesinlikle.
Mesela benim ilk derecemdi.
iki bin on altı yılı e, yanımdaki David Trans.
İtalya'dan gelen
Yo, bu İngiltere'deki jüri. Ben zaten size bu kuşlarımızın ödül aldığı videolarını, resimlerini de göndereceğim.
Federasyon başkanımız buradan da ona da selam olsun.
Evet.
Oğuz Özkaya.
Oğuz Özkaya Başkanımız burada. Fe- bizim Türkiye Kanarya Kafes Kuşları Federasyon Başkanımız. Yani çok emek verdiler onlar da. Çok büyük emek verdiler ve kanaryacılığı bu hale getirdikleri için kendilerine teşekkürler, teşekkür ederiz.
Evet, biz de sana teşekkür ediyoruz bu emeğin için. Şu aydınlık yere doğru geçelim kuşların yanına tekrardan. Sonra yavaştan videomuzun kapanışına geçelim. Şu özellikle sarı olanlara bayılıyorum da.
Bunlar da bizim kuşlarımızın bakıcıları.
Bunlar nedir?
Bunlar bakıcılarımız. Bizim kuşlarımızın kanı ağırlaştığı için ya çok besleme ve yumurtayı altında çevirme konusunda e, sıkıntı yaşayabiliyorlar. O yüzden biz bunları onlara bakıcı olarak
Süt
Farklı tür mü
kullanıyoruz.
anne yani,
bunlar?
Evet.
Farklı tür mü?
süt anne gibi.
Süt anne gibi düşün yani.
Türü farklı mı bunların?
Türü farklı bunların.
Ha, farklı, tamam.
Bunlar normal Malta kanarya.
Peki bunları hiç uçur, uçuruyor musunuz?
Hayır.
Bunlar uçamaz. Bakın ben size göstereyim aslında. Yani bunlar, bunların uçacağı şu kadar.
Pat diye düşer.
Ha.
Bu kadar. Bunlar uçamazlar.
Uçmaya da alışkın değiller.
Yok yok, ben hemen bir kafes getireyim. Bunu da inceleyelim. Gene bu sene kazanmış.
Bunlar zaten öyle bir iki kere ele alıp oynasan falan ölürler yani.
Değil mi? Çok narin, çok hassas canlılar ya.
Tabii. Tabii çok narin hayvanlar. Bir de bunlar uzun tüylü oldukları için, tamamen tüy kuşu oldukları için e, pislikleri altlarına yapışabiliyor bazen. Yani onu profesyonel olan görebiliyor. İşi yemiyor, ondan sonra ölüyor. Amatör bunları bilemez, bakamaz yani.
Bakın mesela bu sene defterimize bastırdık. Biz tüm kanı böyle kontrol ederiz. Bu seneki kazandığımız kupa bu Mate Pasila Pietro Telleroli. İşte bu sene kazandığım kupa, bu da Best in Show kuşumuz. Gene biraz önce gösterdiğim. Bu da bu sene gene aldığımız bestler.
Vallahi gayet güzel ya.
Bu şekilde.
Bu işin kitabını yazdık diyorsun.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Yani ne iş yaparsak biz en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Demek istediğimi anladın mı? Şimdi görünce.
Evet, aynen.
Yani hiç anlamasan bile bir kuşun iyisini gördüğün zaman bunu anlarsın yani.
Belli oluyor. Yarım elma gibi.
Heh, birazcık kuşçuluk gözün varsa bunu görürsün.
Ya göğüs, göğüs böyle bak, göğüsü gösteriyor, ensesi dolu.
Tüylerinin bütünlüğü böyle.
Bak ensesinde bir tane boşluk yok, bir tane boynunu uzatmaz.
Yani tepede en ufak bir hata yok.
Peki şu tüyünün şuradan bir iki tüy çıkmış olması şey.
Artık şimdi bu şey e, damızlık olduğu için pek artık tüyü falan bizim için önemli değil.
Ha, tamam.
Bu yapacağını yaptı, kendisini kanıtladı.
Çok güzel ya.
Artık damızlık kadrosunda yerini aldı.
Statüsünde.
Yani Allah izin verirse bize dört beş yıl yol arkadaşlığı yapacak bu saatten sonra.
Ne kadar sürüyor yumurtlaması, yumurtası çıkması?
Şimdi bu Ocak'ta başlıyor, biz altıncı aya kadar üretim yaparız.
Yani yok, bir çiftin yumurt, yumurtasının tekrardan çıkıp büyümesi ve kendini gösterir hale gelebilmesi kaç gün sürüyor?
Şimdi kuş ilk başta eş, Bizim iki üç aylık bir hazırlık dönemimiz var. iki üç ay biz bu kuşu hazırlıyoruz. Ondan sonra eşe attığımız zaman bir hafta on gün içinde dişi kuşlarımız yumurtluyor. kırk beş gün ilk ağız yavruyu büyütüyorlar. Yeme düştükten sonra yeni bir yuva takıyoruz biz mesela. Bir yuvayı buraya takıyoruz, bir yuvayı buraya takıyoruz. İkinci ağzı yumurtluyor. O ara öbürleri yeme düştüğü zaman alıp aşağıya alıyoruz. Öbür üretime devam ediyoruz. Yani birinci aydan beşinci aya kadar bizde üretim devam ediyor.
Anladım. Allah emeklerinize sağlık.
Üretimin rekoru gene babamdadır. iki bin on sekiz yılında bin yüz, yani tarihtir o, rekordur. Hiç kimse daha bugüne kadar üretmemiştir. bin yüz kanarya üretmişti.
bin yüz tane.
Evet, iki bin on sekiz yılında bin yüz tane yavru Gloster üretmiş.
Şunun rengi de çok güzelmiş ya, turuncu.
Onlar bizim bakıcılarımız dediğim gibi.
Bakıcılar değil mi onlar?
Ha, onlar bakıcılar.
Erkek mi o kuş Burak?
Hangisi? Erkek.
Onu kardeşime hediye ettim.
Bana mı?
Onu da hediye edeyim ben sana.
<laughs> Ya ben korku şey yapmıyorum.
Çok güzel.
Öter o.
Çok güzel.
Ö
Kafe, bir kafes al, bir yem koy. O öter sana evde.
Öyle mi?
Başka hiçbir sıkıntısı yok onun. Sadece yemine suyuna dikkat et.
Yemle suyunu koy. O sana öter yani devamlı.
İyi peki tamam.
Dinlersin.
Teşekkür ediyorum. Ben bunu montumun rengiyle de uyumlu.
Güle güle besle inşallah. Evet. Turuncu o da.
Tamam, teşekkür ederiz.
Güle güle besle kardeşim.
O zaman bizi burada misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Murat abinin güvercin videosu da çok keyifliydi. Bu da en az onun kadar keyifli oldu.
Evet.
Ben benim için
Ya bizim, biz sabah kalkıyoruz. Babam güvercin. Ben burada. Arada bir buluşuyoruz işte. O buraya geliyor.
benim için benim için keyifli olan şeylerden bir tanesi de yeni öğrenmek. Bir şeyleri öğrenmeyi ben çok seviyorum.
E, tabii ki. Tabii ki.
E, Benimle beraber bilmeyen seyircilerimiz de öğreniyor. Buna vesile olduğunuz için de teşekkür ederim.
Evet. Tüm seyircilerimize iyi seyirler dileriz. Ala Türkiye e, sayfasına, e, grubuna, abonelerine hepsine selam olsun diyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
İzledikleri için teşekkür ediyorum.
O zaman ben de bizi izledikleri için çok teşekkür ediyorum. Biz de burada misafir ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. O zaman yepyeni bir videoda görüşünceye kadar herkese keyifli günler, iyi seyirler diliyorum arkadaşlar.
Ayaklarınıza sağlık.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.